Asiyeciğim bir gelir misin? Gerçekten de aynı.
Hayvan haklarında durum ne? Hocam bu benim kompozisyonum değil ki. Ben hayvan sevgisi ve çocuk sevgisini bağdaştıran böyle bir kompozisyon yazdım bunu. Ben yazmadım yani. Hatta bilgisayarda da var. Göstereyim isterseniz oradan.
Tamam olur, göster.
Hı. Çaylak, ne yaptın? Hallettin mi?
Aa, hallettim tabii ki. Çok kolay oldu. Asiye'nin ruhu bile duymadı.
Sildin değil mi kompozisyonu tamamen?
Evet sildim Sarp. Ama bak bu son yalnız. Bir daha senin için asla bir şey yapmam. Çünkü yakalansaydım bitmiştim yani. Ömer hayallerim suya düşerdi.
Ama yakalanmadın. Sakin ol. Rahatla biraz, bir nefes al.
Rahatım zaten.
Ha?
Hı.
Silinmiş bu.
Silinmiş mi? E, çok üzücü bu.
Bak sen elimde kalırsın ha.
Ömer, inadına yapıyor, boş ver.
Ya Aybike, acaba siz mi yanlışlıkla falan sildiniz Olcan?
Hayır, biz dokunmadık bile bilgisayara.
Kızım ben deli miyim? Niye sileyim durduk yere?
Ya hocam, o kompozisyon gerçekten benim kompozisyonum değil. Ben yani nasıl ikna edeceğim de bilmiyorum ama... Gerçi Oğulcan'la Aybike beni çalışırken gördü, bir şey söylesenize.
Gördük hocam, gördük.
Ya kızım kime neyi kanıtlıyorsun ben anlamadım.
Nerede peki Asiye? Şimdi sana nasıl inanmamızı bekliyorsun? Beni büyük hayal kırıklığına uğrattın Asiye. Senden hiç beklemezdim. Burak Hocam var mı eklemek istediğiniz bir şey?
Yok hocam. Yok. Buyurun çıkalım.
Ben bir teşekkür alırdım ama sorun değil.
Asiye iyi misin?
Gençler. Tezgahınızı bozdum. Kusura bakmayın ama ben böyle şeylere gelemem.
Sarp kapa çeneni.
Ya kapar mı o çenesini? Şimdi mutlu oldu ya. Bır bır konuşup duracak gerizekalı.
Şimdi Kıvırcık, ben senden böyle şeyler beklemezdim. Yani hırsızlık sen. Bir de çok gururluyum diye geziyorsun ortalıklarda.
Oğlum bak seni çok değişik döverim ha. Car car konuşuyorum, bir sus lan.
Dur dur dur.
Tamam. Tamam. Oğlum bir sussana sen de.
Sarp.
Asiye? Ödümü kopardın ya.
Ne yapıyorsun burada?
Ne yapayım? Filiz Hoca bir kitap istemişti, onu arıyordum. Bunlar da yere düştü.
Yarışmaya gidecek kompozisyonlar bunlar.
Öyle mi? Ben bilmiyorum ki ben. Şey kitabı arıyordum. Bulamadım da zaten kitabı. Bunlar gitsin yarışmaya. Ya zaten her şeyi ben bulamam ki Kıvırcık. Yani kitapları sen getir, hocaya sen koş. Olmuyor. Neyse şey yaparsın sen.
Ya. Ya Sarp Allah seni kahretsin. Sen yaptın değil mi? Ben gördüm seni öğretmenler odasında elinde kompozisyonlar vardı.
Canım, onunla bunun ne alakası var ya?
Ya niye böyle bir şey yapıyorsun? Neden böyle bir şey yaptın ya? Niye?
Bak, sen istediğin kadar delir, çıldır, burada bağır ama ben bir şey yapmadım. Hadi eyvallah.
Ya Sarp senin benimle derdin ne ya? Benimle derdin ne ya Sarp? Bir dursana ya. Sen mi değiştirdin kompozisyonumu söyle.
Kızım, bak ben bir şey yapmadım. Ben kitabımı almaya gitmiştim oraya. Başkasının yazdığı şeyi çalmışsın. Çalmışsın işte, kabul et.
Çalmadım. Ben çalmadım. Ben öyle bir şey yapmadım, yapmam tamam mı? Bak Sarp. Eğer sen yaptıysan gidelim Filiz Hoca'ya söyleyelim, anlatalım hadi ne olur.
Bak benimle uğraşma. Derdim ben olmayayım, tamam mı? Benimle uğraşma.
Oğlum, yaptın mı yapmadın mı söyle işte.
Şş, Ömer! Tamam bırak abimi ya yeter hadi.
Ya Yasmin sen karışma, abin iftira atıyor.
Ya belki doğru söylüyor. Asiye yazdım diyor yani. Kuzenlerin de onaylıyor. Belki doğru söylüyor. Bir şunu düşünün ya. Her şeyi bizden biliyorsunuz. Yeter. Hadi abi yürü. Tamam abi hadi yürü.
Seni sonra döveceğim. Siz de dolaşmayın lan ayak altında. Bunlar da yeni çıktı ha.
Asiye iyi misin?
Ya iyi değilim. Duymadınız mı Filiz Hoca'ya rezil oldum ya.
Ben ilgilenirim.
Burak Hoca duyuru yapacakmış. Herkes kantine. Kantine.
Canı sıkılınca böyle. Tam duyduk.
Üniversiteye hazırlık sınıflarının yanı sıra hobilerinizi geliştirmeye yönelik kurslar da olacak. Resim, fotoğrafçılık, seramik, yaratıcı drama, enstrüman eğitimi gibi.
E peki hocam yani sizin bu anlattıklarınızın hepsi hafta sonu mu olacak?
Evet Tolga.
Ücretli galiba.
Evet Ömerciğim, ücretli.
Bizim Şevval Hanım'ın galiba nakit sıkıntısı var.
Diyorsun. Hocam, acaba diyorum böyle sporla alakalı bir kurs var mı?
Ne gibi olacak?
İşte kitesurf olsun, bodybuilding olsun. Hocam ne olacak ya futbol, basketbol, ne bileyim dans olsun.
Yok öyle kurslarımız maalesef.
He.
Daha demin yaratıcı drama dediniz ya. Çok güzel. Ama tek sıkıntı şey, para yok ya bizde hocam. Hani acaba diyorum ben o kursa başvursam, siz de kabul etseniz para almadan bizden. Hani demiştim ya size, sonuçta bir yıldız ışığı var bende.
Başladı yine ya.
Evet çocuklar.
Hiç sallamadı ya. Teğet geçti.
Abi?